Özellikle muhalefet kanadından EYT desteği hiç durmadan devam ediyor. İyi Parti Genel Merkez Heyeti EYT Bolu Düzce Sakarya Dernek Başkanı Mehmet Ali Çelik ile görüşme yaptı. İstanbul Milletvekili Hayrettin Nuhoğlu destek sözü verdi arkadaşlar. Biliyorsunuz İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener daha önce bir toplantıda EYT mağdurlarına selam söylemişti.
21 yıldır hakkını arayan ama haksızlığın alasıyla muhatap olan EYT'lilere selam olsun.
Muhalefet kanadı olarak Millet İttifakı olarak EYT'ye desteklerinin süreceğini belirtmişti ve sık sık mecliste EYT için İyi Parti milletvekilleri kürsüden destek açıklamaları yapmaya devam ediyorlar. Hatta ve hatta meclise soru önergeleri, yeni yasa teklifleri, komisyon teklifleri İyi Parti tarafından sunulmaya devam ediyor. Ama onların da sık sık gündeme getirdiği Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçim beyannamesine konmuş olmasına rağmen EYT hakkında bir adım atmaması arkadaşlar. Daha önce belirtmiştik. Muhalefet kanadı olarak Milliyetçi Hareket Partisi de aynı düzlemde hareket edebilse EYT mağdurlarının bütün hakları oylama sırasındaki çoğunluk nedeniyle verilebilecek arkadaşlar. Ne yazık ki Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı ile beraber attığı adımlarda EYT'yi pek görmüyor diyebiliriz. İyi Parti'nin her platformdaki destekleri devam ediyor. Daha önce liderler toplantısında Sayın Meral Akşener noterden tasdikli taahhüt verme olanağını kabul etmişti. Yine Fox TV'de yayınlanacak EYT canlı yayın açık oturumuna da katılma sözü vermişti. Umuyoruz İyi Parti'nin EYT desteği devam eder arkadaşlar. İyi Parti ziyaretinde konuşan İstanbul Milletvekili Hayrettin Nuhoğlu güzel bir açıklama yapmış. Bize bu bilgileri ilettiğiniz için teşekkür ediyoruz diyor. Biz bu bilgileri genel merkezimizde yine değerlendireceğiz. Aynı zamanda bu konuları meclis gündemine getireceğiz. Bu mesele çözülene kadar sizlerin sorunlarını anlatmaya devam edeceğiz. Sizler de bilin ki en geç 2 seneye kadar sandık kurulacak. Sizler de içinde bulunduğunuz durumu göz önünde bulunduracaksınız. Bugün meclis bütçesinde en önemli iki gider var. Bunlardan biri faize ödenen paralar. Bir diğeri ise hak etmeden ödenen paralar. Yolcu geçmedi diye havalanına, köprüye para ödüyorsun. 38 milyar lira, biri 140 milyar lira. Bunları size ödemiyorlar. Biz hem genel başkanımız hem bizler bu durumu her defasında dile getiriyoruz. Bu duruma cevabımızı ilk sandıkta hep beraber vermek zorundayız. Biz bu konuda çok samimiyiz. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener çok samimi. Bu ülkenin sizin yaşadığınız sorunları çözebilecek kaynakları vardır. Biz parti olarak bu konuya çalıştık. Çözümünü de biliyoruz diyor arkadaşlar Sayın Nuhoğlu. Umuyoruz İyi Parti'nin bu desteği devam eder. Umuyoruz dediği gibi 2 seneye kalmadan sandık kurulur da artık EYT mağduriyeti artık son bulur arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.